Ne oldu? Evet, hadi geç.
Bak geçiyor.
Evet, hadi kaldırıma. Kaldırıma. Araba geliyor. Biraz git aynı doğru.
Bizim de orada bu diye baktık. Orada galiba oraya kondu.
Hadi.
Ne bileyim. Burada değilmiş.
Burada değilmiş, evet.
O oradan oraya saat. Oradan oraya gitti zaten o oraya kondu zaten. Örümcek ama burada.
Evet, hadi Mehmet.
Ne güzel.
Hani?
Bak bakıyorum
Bak ha.
yakında. Hem de büyük.
Bakayım nerede?
Bak.
Aa, şimdi gördüm.
Hem de büyük. Hem de büyük.
Evet.
Poposundan örümcek ağı mı çıkarıyor poposundan?
Olabilir.
Galiba örümcek ağı.
Aa, gitti.
Çalıların arasına gitti.
Evet.
Aa, orada, oraya çıktı. Başka bir örümcek.
Evet, bu başka bir örümcek gerçekten.
İki tane örümcek olur mu?
Olur tabii ki de.
Sen yine buna bakma, bu ittirmiyor. Giderse bakmayız.
Tamam, hadi gidelim ama.
Anne. Diğer örümcek başka bir yerde ağ bıraktı galiba.
Evet, olabilir. Bizden korktu o bence.
Evet, bizden korktu. Ama ta yukarıda yapıyor ağ galiba.
Evet, olabilir.
Bak galiba o örümceğe yer vermesi olabilir mi? Evi büyük olmak için diye.
Olabilir.
Ne zaman gidecek bu ya?
O gitmez artık.
Neden?
Onun evi çünkü orası.
Neden gitmez? Onun evi mi?
Hı hı.
Dışarıda ev olmaz ki.
Olabilir. Örümceklerin evi olur dışarıda.
Köpeklerin evi de dışarıda olur.
Evet.
Sayaklar sanır bile.
Hı?
Hadi gidelim şimdi.
Hadi gidelim şimdi.
Bu yüzden patlattım. Galiba o önünde tam saattir oradan yoklar.
Olabilir.
O evin burası o ya.
Bir dakika. Hadi. Hadi.
Yola gideyim. Yola gideyim.